MİLGEM projesinin dördüncü gemisi olan TCG Kınalıada, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katıldığı törenle donanmaya katıldı. Kınalıada'da Roketsan tarafından milli imkanlarla geliştirilen Atmaca füzesi kullanılacak. İşte TCG Kınalıada gemisinin özellikleri. MİLGEM projesinin dördüncü gemisi olan TCG Kınalıada, Tuzla'daki İstanbul Tersane Komutanlığı'nda düzenlenen törenle hizmete girdi. Türkiye'nin ilk milli savaş gemisi projesi olan MİLGEM projesinde bugüne kadar Heybeliada, Büyükada ve Burgazada hizmete alındı. Dördüncü gemi Kınalıada'da Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim edildi. Savunma Sanayi İcra Komitesi'nin MİLGEM projesi kapsamında Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı'na verdiği görev çerçevesinde yerli ve milli ürün ve tasarım hizmetleri de dahil olmak üzere malzeme ve hizmet tedariki için çok sayıda sözleşme imzalandı ve projede geçen yıllar içerisinde yerlilik oranı %70 seviyesine kadar yükseltildi. Kınalıada'nın tasarım, inşa ve entegrasyon faaliyetleri İstanbul Tersanesi Komutanlığı'nda gerçekleştirildi. Bu faaliyetler için geçerli olan tasarım, araştırma geliştirme, tedarik ve hizmet alımı kapsamlarındaki çok sayıda eş zamanlı proje Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından yerli ve milli imkanlarla yürütüldü. Bu projeler tasarım optimizasyonundan farklı fonksiyonlardaki sensör, platform sistemleri ve savaş sistemlerinin geliştirilmesi ve tedarikine kadar geniş bir yelpazeyi kapsadı. Kınalıada'nın platform sistemleri ve dizayn hizmetleri STM, silah ve sensör sistemleri Aselsan, savaş yönetim sistemi Havelsan tarafından sağlandı. Bu firmaların altında 50'yi aşkın yerli firma alt yüklenici olarak görev yaptı. MİLGEM, ada sınıfı korvetlerin ilk üçünden farklı olarak Kınalıada korvetinde bu zamana kadar yurt dışından tedarik edilen ABD yapımı Harpoon deniz füzesinin yanında Roketsan tarafından milli imkanlarla geliştirilen Atmaca füzesi de kullanılacak. Böylece bir sistem daha yerleştirildi ve geminin yerlilik oranı arttırıldı. Ayrıca Havelsan ve Deniz Kuvvetleri Araştırma Merkezi Komutanlığı'nın birlikte geliştirdiği ağ destekli savaş yönetim sistemi Advent da ilk kez Kınalıada gemisinde kullanılacak. Kınalıada, Türk Deniz Kuvvetleri'nin sürat, denizcilik ve stabilite isteklerini karşılayacak şekilde geliştirilmiş tek gövdeli deplasman tipi tekne formunda. Tam boyu 99 metre ve genişliği 14.4 metre olan gemi, 2400 ton deplasmanı ve 3.6 metre su çekimiyle 5 deniz durumunda kısıtsız, 6 ve üzeri deniz durumlarında ise kısıtlı hareket kabiliyetine sahip. Ana tahrik sistemi bir adet gaz türbini ve 2 adet dizel makineden meydana geliyor. 29 artı deniz milli azami sürate ulaşabilen korvet, 10 tonluk bir helikopter için gerekli platform, hangar ve kapsamlı destek ekipmanlarına sahip ve 4 deniz şiddetine kadar helikopter uçuş harekatı icra edebiliyor. Çoğunluğu yerli imkanlarla geliştirilmiş ileri teknoloji sensör, navigasyon ve haberleşme sistemleriyle donatılmış Kınalıada korveti, asimetrik, yüzey, hava ve sualtı tehditlerine yönelik savunma, aldatma, karıştırma ve bertaraf etme sistemlerine sahip.